Evlenmek için Filistin'den Bodrum'a gelen çiftin düğünü bir otelin bahçesinde yapıldı. Filistin'de yaşayan ve yaklaşık yedi yıldır arkadaşlık yapan tasarımcı Mizal Rizek'le muhasebeci Nadim Abu Baker, Bodrum'da evlenmeye karar verdi. Bir süre önce Kudüs'ten Bodrum'a gelen çiftin düğünü Gümüşlük beldesindeki Gardens of Babylon Otel'in bahçesinde yapıldı. Arap müziklerinin çalındığı ve yöresel dansların yapıldığı düğüne A B D, Kanada ve Filistin'den davetliler katıldı. Nadim Abu Baker yaptığı açıklamada akrabalarının yaşadığı Türkiye'ye daha önce de geldiğini söyledi. Bodrum'u ve Türk insanını çok sevdiğini ifade eden Baker, bu nedenle düğünü Bodrum'da yapmak istediğini dile getirdi. Filistin'in bazı bölgelerinde güvenlik sorunu olduğunu hatırlatan Baker, Filistin'de ortam güvenlik açısından iyi olmasa da bizim memleketimiz ve orada yaşamak istiyoruz dedi. Mizal Rizek ise Bodrum'u çok sevdiğini, evlendikten sonra Kudüs'te yaşamak istediğini ifade etti.